Hocam merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız hocam?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de gayet iyiyim hocam. Bugün hiç hesapta olmayan bir konu çekiyoruz hocam.
Evet.
Bugün buraya gelirken Canan Karatay hocamız yine gün <laughs> evet gündeme bomba gibi düşen bir açıklama yapmış.
Sevgili hocam.
Twitter falan bu açıklamayla bayağı gerçekten yıkılıyor. Yeni bir tartışma konusu.
Yani ben duymamıştım, senden duydum. Hı hı.
Evet hocam. Hocam pilav ve erkek ve saç denkleminde bir teori ortaya atmış.
Peki.
Ee, ben onun söylediklerini söyleyeyim hocam. Çünkü biz de kök hücre ve saç tedavisi, saç saç dökülmesi üzerine daha önce videolarda çektik.
Evet, evet.
Onun için bize çok alakadar ettiği için direkt bununla ilgili bir konu çekelim dedik hocam.
Hı hı.
Ee, direkt hocamızın söylediklerini naklen aktarıyorum hocam. Erkekler pilava çok meraklı. Oturup da devamlı pilav yemesin. Lezzetli olabilir ama saç dökülmesinin temel sebebidir. Çünkü pilavın içinde çok fazla karbonhidrat var. Karbonhidratlar kan şekerini aniden yükseltiyor ve bu da saç köklerini zayıflatıyor. Saç kökleri zayıflayınca da saç dökülmesi kaçınılmaz oluyor demiş. Bu açıklamasının ilk bölümü bu hocam. İkinci bölümünde çözüm olarak e, şey yapmış. Ortaya bir şeyler koymuş Canan Hoca. İlk bu bölümünü konuşalım hocam. Gerçekten pilav yemekle saç dökülmesi arasında bir bağ var mıdır Canan Hoca'nın dediği gibi?
Hı hı. Var mıdır? Şimdi e, ben fonksiyonel tıp yapan bir doktor olarak şunu her zaman söylüyorum ki karbonhidrat, hele de fazla karbonhidrat bedenimizin saçımızdan tırnağımıza her yeri için zararlı. Bu böyle ama saç dökülmesinin temel sebebi, yani oradaki temel kelimesine takıldım, bu değil. Çünkü androgenetik alopesi dediğimiz, erkek tipi dökülme dediğimiz şey adı üstünde andro, erkek, genetik, genetik yani temel sebebi aslında genetik olması. Genetik olarak bize geçtiyse bu durum, maalesef ki ömrümüz boyunca mücadele etmemiz gereken bir altyapımız var demek. Dolayısıyla karbonhidrat, yani genetik olarak geçmemiş bir birey karbonhidrat yese genetik, genetik olarak saç dökülmesi yaşamayacak yani. Hani temel sebep aslında genetik olması. Artı işte bu testosteronun dihidrotestosteron denen hormona hızlı dönüşüyor olması bir sebeple bunun da saç köklerindeki dökücü etkisi. Aslında temel sebebimiz e, pilavdaki karbonhidrat değil, genetik olmasıdır.
Hocam ben burada hani erkek olarak erkeklere takıldım. Yani kadın karbonhidrat tükeni, tüketince kadın...
Etkilemiyor da erkeği neden etkiliyor?
<laughs> Evet hocam. Ben testosterondan kaynaklı mı bu yoksa?
Yani evet. Ee, Yani işte testosteronla ilgili mevzumuzun karbonhidratla direkt bir bağlantısı yok. Hani tekraren söylemek gerekirse vücut bir bütündür. Hani tabii ki karbonhidratı fazla tüketmek dolaylı olarak bunu etkileyebilir. Ama temel sebepleri arasında saç dökülmesi ve pilavın, karbonhidratın erkek tipi dökülmede bir ilgisinin olmadığını söylemek istiyorum.
O açıklamasının iki, ikinci bölümünde de pilav yemeyin, şunları şunları yiyin demiş çözüm olarak.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi orayı da naklen söylüyorum hocam size.
Tamam.
Pilava alternatif olarak bulgur, kinoa, kara buğday gibi tahılları tercih edebilirler demiş.
Hı hı.
Ayrıca yeşil yapraklı sebzeler, meyveler ve sağlıklı yağlar tüketerek saç sağlığını destekleyebilirler demiş Canan hocamız.
Hı. Yani şöyle, <laughs> hani yıllardır bulgurdan kaçıyorduk. Gluten vardı bulgurda. Şimdi ne oldu da böyle bir durum oldu? Ee, birazcık ben bu konuda kafam karıştı açıkçası. Ee, aslında beslenme bireyseldir. Yani evet, biz karabuğday tavsiye ettiğimiz hastalarımız var ama karabuğday aynı zamanda sindirimi oldukça zor bir ürün ve herkes için okey değil. O, o yüzden e, burada da ben bu kadar genel bir şeyi kabul edemiyorum. E, pilavın da çok çok az alerjenik olması, yani e, pirincin çok az alerjenik olması, hani bebeklerin bile beslenmesinin başında pilavı e, e, pirinci konumlandırabilmemiz gibi aslında e, çok faydalı yanları da var. O yüzden işte erkek tipi saç dökülmesi olanlar pirinç pilavı yemesin gibi bir genelleme çok iddialı.
Ya ben şurada son e, öneriye takıldım. E, sağlıklı yağlar önerisi. Sağlıklı yağ var mı hocam ya?
Evet, sağlıklı yağ var. Sağlıklı yağ bizim e, sade yağ dediğimiz tereyağının e, dönüştürülmüş, işte kaynatılarak o e, üstündeki kazein kısmı azaltılmış hali. E, onun dışında da tabii ki ülkemizin e, ana e, merkezi olan zeytinyağı. Bunlar çok sağlıklı yağlar. Zaten bu iki yağ dışında da başka yağ kullanılmasını biz tavsiye etmiyoruz.
Yani hocam çözüm noktasında bulgur dışındaki diğer önerileri geçen saçı besler diyebilir miyiz?
Saçı besleyebilir çünkü saçlı deriye de çok faydası oluyor sa- sağlıklı yağların. Evet, o konuda hemfikiriz.
Pekala hocam. Bu da böyle gündeme ilişkin kısa bir video oldu. Saç dökülmesine ilişkin. Ee, Canan hocamızı seviyoruz. E, <laughs> sizin, <laughs> sizin aynı zamanda hocanız.
Aynen, seviyoruz. Selamlar, sevgiler. <laughs> Evet, evet. Çok seviyoruz Canan hocamızı. Ee, sadece ben bu konudaki görüşlerimi paylaşmak istedim.
Evet. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.